Evet, Murat abimizin cumartesi sabah ilk balığı.
Biraz kapat hele değilmiş balık. İşte.
Maşallah.
Cevat abi sakın.
Çok güzel. Murat abim çekiyor.
Fena bindiriyor.
Kepçede Baki abi.
Abi çok büyük. Ama dedim ben sana balık burada diye. Abi hadi yeter oyalama.
Önemli.
Vallahi kenarında.
Hareket etme, ses etme. Çok anlamlı. Çok anlamlı. Hadi, hadi.
Hey maşallah. Bismillah.
Bekleyin. Sakin olun. Eren çek.
Boy yok ama kilo var.
Evet, balığımızın görelim.
Bir dakika kaldıramadım.
Getir getir.
Evet, balığımız. Murat abi görüntü alalım. Baki abi.
Sanki bir fotoğrafımı çeksen şapkası.
Harikasın Murat abi. Herkese hayırlı avlar diliyoruz.
Vallahi tabii bilmiyorum sen.
Evet. Murat abinin ikinci balığı. Bugünkü. Nasibi bol. Balık çok pis bindirdi.
Eren tek anlamlı. Eren getiriyorum.
Biraz kapat abi.
Oo, ağzındaki.
Murat abi balığı yoruyor şu an.
Neden? Neden?
Balık üzerimize zıpladı resmen.
Neden kesti, çabuk kesti.
Balık üzerimize zıpladı.
Lan sen niye kaçıyorsun?
Ben kaçmadım ki ya, balık zıpladı.
Alsana şunu. Kesti baksana.
Yine ben tuttum ama.
Havada kesti.
Yine ben tuttum ama.
<laughs>
Balık havaya zıpladı ya.
Bileye bıraktı.
Evet, Murat abinin ilk balıktan sonra çektiği ikinci balığı bu. Bu da gayet iyi bir balık. Bizi bayağı uğraştırdı. Balık resmen üzerimize zıpladı. Kepçeci Eren sağ olsun havada yakaladı balığı. Kaçmasa daha iyiydi ama.
Bir de şakalamasını koyarken.
Çok güzel. Maşallah, maşallah.
Balığı şöyle rivarımıza koyalım.
Oo, şunu nasıl?
Murat abiciğim.
Diğer balığımız içeride, inşallah bunları yemez.